Bugün SSL PureDrive preamplarını inceleyeceğiz. Preamplarını diyorum çünkü Quad ve Octo olarak iki modeli var. SSL bu teknolojiyi ilk Origin Studio konsollarında kullandı. Super Analog PureDrive olarak geçiyor. Temiz modu ve klasik drive modu var. SSL bu teknolojiyi daha ulaşılabilir kılmak için 2U rack formatında piyasaya sundu. Fakat Origin konsollarda olmayan bir özellik daha ekledi. O da klasik drive moduna ek olarak asimetrik drive. Klasik drive'da tekil harmonikler ön plandayken asimetrik drive'da çiftli harmonikler ön plana çıkıyor. Bu söylediklerim kafanızı karıştırabilir. Ses örneklerinde daha detaylı kendiniz duyabilirsiniz. Şimdi dilerseniz SSL PureDrive preamplarının öne çıkan özellikleri ve birbirinden ayrıştığı noktaları birazcık inceleyelim. Ardından da ses testlerine geçelim, performans testlerine geçelim. Videonun sonunda da kişisel yorum ve gözlemlerimi, deneyimlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Hadi başlayalım. Önce PureDrive Octo ile başlayalım. 8 kanallı PureDrive teknolojisine sahip mikrofon preamp'ı barındırıyor üzerinde. Her kanalın artı 48 volt phantom power'ı, polar pattern ters çevirme düğmesi ve high pass filtresi bulunuyor. Kademeli gain kontrolüyle 65 desibel gain sağlıyor. 31 adımlı trim kontrolü 1 desibellik arttırma veya azaltma imkanı tanıyor. Gain kontrolüyle sinyali sürebilir, trim kontrolüyle istediğimiz seviyede tutabiliriz. Her preamp'ın 3 farklı modu bulunuyor. Clean, Classic Drive ve Asymmetric Drive. Ön tarafta 4 adet enstrüman girişimiz bulunuyor. Bu enstrüman girişleri Hi-Z, yani bir DI box gibi çalışıyor ve buraya bir jack taktığımızda sistem otomatik olarak tanıyıp enstrüman moduna geçiyor. Her mikrofon preamp'ımızda 4 farklı ohm seçeneği, yani empedans seçeneği sunulmuş. 12 kilo ohm, 1.2 kilo ohm, 800 ohm ve 400 ohm. Bu farklı empedans seçenekleriyle mikrofonları farklı şekillerde sürebiliriz. Örneğin vintage mikrofonlara daha düşük empedans verirken modern mikrofonlara daha yüksek empedansla sürebiliriz. Tabii ki bu mikrofonu doğru yüklemekle ilgili biz bu empedans ayarlarını farklı ve hafif bir EQ müdahalesi olarak da kullanabiliriz. Yani aslında bize bir equalizer olmadan tonal palet sunuyor gibi düşünebilirsiniz. PureDrive Octo'nun ön tarafına baktığımız zaman bir bypass düğmemiz yer alıyor. Buradan cihazı uzun süre kullanmadığımız zaman standby moduna alabiliyoruz. Standby düğmesinin altında insert düğmesi yer alıyor. Insert düğmesi de istediğimiz preamp'ın insert'ünü aktif hale getirmemizi sağlıyor. Insert'ü hangi alanlarda kullanabiliriz? Örneğin sinyal zincirimize bir kompresör veya bir equalizer dahil etmek istedik. O zaman arka taraftaki D-sub bağlantılarını kullanarak send ve return şeklinde dijital çevrimden önce sinyal zincirimizi oluşturabiliriz. Bu noktada da insert düğmesini kullanabiliriz. Insert'ün altında ise rate düğmemiz var. Rate düğmemizden dijital converter'ın örnekleme oranını değiştirebiliriz. 44.1'den 192 kHz'e kadar 32 bit çevrim yapabiliyor PureDrive. Ve son olarak alt tarafta clock düğmemiz var. Buradan da clock source'umuzu, yani kaynağımızı seçiyoruz. Internal, Word Clock veya USB olarak buradan seçimimizi yapabiliriz. PureDrive'ın ön tarafındaki VU metrede ise 8 girişimizin sinyal seviyesini görebiliyoruz. Şimdi gelelim arka tarafa. PureDrive Octo'nun arkasında 8 adet combo nötrik girişimiz yer alıyor. Bu girişlerin hepsi emniyet mandalına sahip. Dolayısıyla kablolarımız yanlışlıkla çıkmayacaktır. Özellikle canlı uygulamalar için bu önemli bir detay. Buraya istersek mikrofon kablolarımızı veya enstrüman ya da line kablolarımızı girebiliriz. Hemen analog girişlerin sol tarafına baktığımızda 3 adet DB25 D-Sub bağlantı noktası görüyoruz. En üstte line inputlarımız. Burada şöyle bir kullanım senaryosu olabilir. Örneğin bir tarafı DB25, diğer tarafı da TRS Snake bir kablo alıp bir patch bay'e girebiliriz. Böylece tüm line seviyesindeki cihazları patch bay'den PureDrive Octo'ya aktarabiliriz. Line inputların altında insert return'lerimiz var. Az önce bahsettiğim konu, eğer sinyal zincirimize bir kompresör, equalizer vesaire eklemek istiyorsak ve bunları çevrimden önce tekrar PureDrive'a döndürmek istiyorsak insert return'lerini kullanıyoruz. En altta ise outputlarımız ve insert send'lerimiz var. Burada da mikrofonumuz preamp'tan geçiyor, sinyal zincirimize gidiyor ya da output olarak kullanabiliyoruz. Yani hem output hem de insert send amaçlı en alttaki D-sub bağlantısını kullanabiliyoruz. Onun yanındaki dijital bağlantılara baktığımızda AES ve EBU çıkışlarını görüyoruz. Burada 4 adet çıkış var. Bu çıkışların her biri stereo. Toplam 8 çıkış da burada var. AES EBU çıkışlarının yanına baktığımızda ADAT çıkışlarımız var. Burada sample rate'imize göre çift kabloda çıkabiliriz, tek kabloda çıkabiliriz. Ben 44.1 kHz örnekleme oranında çalıştığım için tek kabloyla 8 kanal sinyal taşıyabiliyorum. Ve Word Clock tarafına baktığımızda hem çıkış hem giriş hem de 75 ohm sonlandırma düğmemiz var. Ve son olarak USB bağlantı noktamız var. Burada Type-C ile bilgisayarımıza bağlayıp SSL PureDrive Octo'yu veya Quad'ı bir ses kartı gibi bilgisayarın görmesini sağlayabiliriz. Mac tarafında Class Compliant, Windows tarafında ise SSL'in web sitesinden ilgili cihaz sürücülerini indirmeniz gerekiyor. Buradaki USB portu aynı zamanda da ilerideki olası firmware güncellemeleri için oldukça faydalı olacaktır. Dahili bir güç kaynağına sahip klasik bilgisayar kasalarında görmeye alışkın olduğumuz güç kablosuyla bağlantı sağlayabiliriz. Kutu içeriğinden tabii ki güç kablosu çıkıyor. Açma kapama düğmemiz yani Master Power düğmemiz arka tarafta yer alıyor. Şimdi gelelim SSL PureDrive Quad'a. SSL PureDrive Quad Octo'dan birkaç noktada farklılaşıyor. Birincisi Octo 8 girişli, Quad ise adından anlayacağımız üzere 4 girişli. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi Quad versiyonunda ön taraftaki high pass filtre sabit değil. Octo'da 75 Hz'e sabit bir low cut yani high pass filtremiz varken Quad'da 300 Hz'e kadar değişken bir high pass filtre sunulmuş. Ön taraftaki kontrollere baktığımızda farklardan bir diğeri de şu. Octo'da sadece empedans ve drive düğmesi yer alırken Quad'da 48 volt phantom power ve line düğmesi de ayrıca bizlerle paylaşılmış. Burada aslında mevcut yüzey alanını verimli değerlendirdiklerini söyleyebilirim. Octo'da çünkü 2 ünitelik bir rack arayüzüne 8 tane kanal sığdırırlarken Quad'da 4 tane sığdırmaları gerekiyor.
Dolayısıyla Octo'da faz çevirme ve Phantom Power gain düğmesine tanımlanmış. Yani gain potansına tıkladığınız zaman bu fonksiyonları devreye alabiliyorsunuz. Low cut yani high pass filtre veya mikrofondan line'a geçme düğmemiz ise trim potansına tanımlanmış. Quad'da ise 48 volt Phantom Power ve line için ayrı düğmelerimiz var. Gain potansına insert fonksiyonu, trim'e ise faz çevirme fonksiyonu tanımlanmış. Önemli farklılıklardan bir tanesi Quad'ın arka tarafında yer alıyor. Quad'ın arka tarafında 4 adet combo girişimiz var. Yine bunlar da Neutrik. Fakat 4 adet de analog çıkışımız ve insert send olarak kullanabileceğimiz XLR çıkışımız var. Bunlara ek olarak 4 adet dijital AES EBU çıkışımız var ve yine D-Sub formatında, yani DB25 kablo kullanabileceğimiz insert return ve line input bağlantı noktamız var. Yani buradaki temel fark şu: Quad'da 4 combo giriş, 4 XLR çıkış ve 4 de DB25 yani D-Sub çıkışı yer alıyor analog olarak. Dijital çıkışlara baktığımızda 4 kanal AES EBU çıkışı var. 2 tane XLR formatında. Bu arada AES EBU çıkışlarında kullanılan XLR'ın yani XLR kabloların yapısı normal mikrofon kablolarından farklı. O yüzden bu detayı da sizlerle paylaşmak istedim. ADAT'a baktığımızda bir ADAT çıkışımız var. Bir de link in var. Buraya 8 kanal dışarıdan ADAT'ta besleyebiliyoruz. Yine Word Clock'a baktığımızda giriş ve çıkışlarımız 75 ohm, terminasyon düğmemiz var. Power supply kısmında yine aynı. Type-C bağlantı noktamız da yine aynı. Şimdi geçelim performans testlerine. SSL PureDrive Octo ve Quad'ın sesini duyalım. Ardından da kişisel deneyim ve gözlemlerimi sizlerle paylaşayım. Önce size mevcut sistemden bahsetmek istiyorum. Ses kartı olarak SSL 18'i kurdum. SSL PureDrive Quad'ı da ADAT protokolü ile bir fiber optik kablo yardımıyla SSL 18'e bağladım. Mikrofon olarak ise Neumann TLM103 kondenser mikrofonu PureDrive Quad'ın birinci girişine bağladım. 48 volt Phantom Power verdim. Gain'im 47 desibel civarında, trim ortada, high pass filtre ise 80 ila 100 Hz civarında. Şu anda standart ohm'da duyuyorsunuz. Yani standart yük 12 kilo ohm. Farklı empedans seçeneklerini deneyelim. Ardından tekrar standarda dönüp üzerindeki drive seçeneklerine bakalım. Şu anda empedansımız 1.2 kilo ohm. Şu an empedansımız 600 ohm. Empedans 400 ohm. Tekrar 12 kilo ohm empedansa döndük. Bu standart olarak SSL'in belirlemiş olduğu değer. Modern mikrofonlarda 12 kilo ohm kullanabilirsiniz. Daha vintage mikrofonlarda daha düşük ohmajlar kullanabilirsiniz şeklinde kullanım kılavuzunda belirtilmiş. Bu bize nasıl bir avantaj sağlar? Sadece ohm değerini değiştirerek dahi mikrofonun tonalitesini değiştirme şansımız, yani çok ufak bir EQ dokunuşu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi drive seçeneklerini deneyelim. Şu anda Classic Drive devrede. Classic Drive SSL Origin konsollarının üzerinde bulunan saturasyon devresi gibi düşünebilirsiniz. Gain'i arttırıp trim'den düşerek bu etkiyi daha da arttırabiliriz. Classic Drive'dayken gain'imi arttırdım fakat trim'den sesi birazcık kıstım. Böylece daha fazla harmonik distortion ve saturasyon etkisi duyabiliriz.
Drive düğmesine basılı tutarak asimetrik drive'a geçtik. SSL Origin konsollar üzerindeki drive'dan farklı bir lezzet, daha satüre, daha harmonic distortion'ın önde olduğu bir mod gibi düşünebilirsiniz. SSL PureDrive Origin konsollarını baz alarak yapılmış birebir Origin konsollar üzerindeki preamp katı aslında ve Origin konsollarda olmayan asimetrik drive sadece Pure Quad preamp'larda mevcut. Asimetrik drive etkisini daha net duyabilmek için preamp'ın gain katına biraz daha yüklendim. 53 desibel gain'de ve eksi 3 desibel trimle asimetrik drive etkisini daha net sizlere aktarmış olduğumu düşünüyorum. Şimdi PureDrive Quad üzerindeki high pass filtreye bakalım. Bu noktada PureDrive Quad ve Octo birbirinden ayrışıyor. Quad versiyonda değişken bir high pass filtre varken Octo'da 75 Hz sabit bir low cut var. Şu anda high pass filtrem kapalı. 60 Hz'in altını kestik. 120 Hz'in altını kestim. 180 Hz'in altını kestim. 240 Hz'in altını kestim ve 300 Hz'in altını kestim. PureDrive'ın SM7 gibi çok fazla gain'e ihtiyaç duyan mikrofonlarla nasıl anlaştığını da test etmek istedim. Gain'im şu an sonda 65 desibel, trim'im ise artı 9 desibelde, low cut yok, drive kapalı. Şimdi klasik drive'ı duyuyorsunuz ve asimetrik drive'ı duyuyoruz. Bu arada asimetrik demişken Sesçi Baba'nın bünyesinde bulunduğu şirketin ismi de Asimetrik. Buradan Sesçi Baba'ya ve Asimetrik'teki dostlara selamlar. Bu ürünleri deneme fırsatı sundukları için teşekkürler.
SSL PureDrive preampları ile ilgili deneyimlerime istinaden benim tercihim Octo modelinden yana oldu. Çünkü ses kartımın ADAT portunu 8 kanalla işgal etmek bana daha mantıklı geldi. Fakat 4 kanalda oldukça güzel bir seçenek. 4 kanaldaki değişken high pass filtre benim için önemli noktalardan bir tanesi. Öne çıkan diğer özelliklerden bir tanesi ise Quad'da analog çıkışlar dahili olarak yer alıyor. Octo'da ayrı bir D-Sub veya DB25 kablo satın almak gerekiyor. Bu kablolar da çok ucuz değil açıkçası. Fakat buna rağmen neden Octo'yu tercih ettim? Çünkü 8 tane preamp barındırıyor. Kablo işi bir şekilde çözülür ama ses kartımın arkasındaki ADAT portunu eğer işgal edeceksem bunu 4 kanalla değil 8 kanalla yapmayı tercih ederim. Benim seçimim bu yüzden 8 kanallı Octo versiyonundan yana oldu. Fakat elbette Quad da tercih edilebilir. Quad oldukça şık. Ses kalitesi anlamında birbirinden hiçbir farkları yok. Sadece bir tanesi 4 kanal, diğeri ise 8 kanal preamp sunuyor bize. Genel olarak SSL PureDrive Quad ve Octo'nun ses kalitesinden ve performansından memnun kaldım. Özellikle çevirici kalitesi gerçekten başarılı. 32 bit 192 kHz analogtan dijitale çevrim yapan bir çevirici var. Tabii ki dijitalden analoğa çevirici de olsa aslında bir ses kartından farksız olacaktı. Şimdi tek yönlü çevrim de aslında birçok senaryoda işe yarayabilir. Örneğin 8 kişilik bir podcast kaydediyorsunuzdur. Monitoring'e ihtiyaç duymuyorsunuzdur. Yani kişilerin kendini duymasına gerek olmayan bir ortamdasınızdır. Octo'yu bir USB kabloyla bilgisayarınıza bağlayın ve inanılmaz yüksek çözünürlüklü 8 kişilik bir podcast kaydedin. Yani bu tip senaryolarda da kullanılabilir. Veya USB üzerinden Octo'nun ya da Quad'ın DAW çıkışlarına yönlendirilmesi mümkün. Yani bu ne demek oluyor? Normalde siz mikrofonu preamp'a girdiniz, içerisinde dijital çevrim yapıldı ve bilgisayara dijital ADAT'tan veya ISEBU'dan aktardınız. Bu noktada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. DAW'ınızın çıkışlarını USB üzerinden Quad'a veya Octo'ya aktarıp dijital çıkışlardan başka bir cihaza gönderebiliyorsunuz. Örneğin stüdyonuzda bir dijital masa vardır. DAW çıkışlarını doğrudan Quad veya Octo üzerinden dijital masanıza gönderebilirsiniz. Yani aslında bir veri akış hub'ı gibi de kullanılabilir. Tabii çok uç bir senaryo bu. Ama böyle bir özellik sunmuşlar. Bundan da bahsetmeden geçmek istemedim açıkçası. Bir diğer konu, Mac tarafında aggregate device yapıp herhangi bir ses kartından dinleme yapabiliyorsunuz. Yani Octo veya Quad'ı bir ses kartıyla aggregate device yaparak birleştiriyorsunuz. Girişler Octo veya Quad'dan, dinlemeyi ise herhangi bir ses kartından yapabiliyorsunuz. Fakat Windows tarafında böyle bir seçenek yok diyebiliyorum. Belki harici programlarla yapılabilir ama Windows kullanmadığım için eğer siz böyle bir şeyin mümkün olduğunu biliyorsanız yorumlarda paylaşın, ben de bilgilenmiş olayım. Hoşuma giden noktalardan bir tanesi de bize 4 farklı ohm seçeneği sunulması. Bu aslında mikrofonları doğru yükleme ile ilgili bir ayar. Fakat biz bunu ufak equalizer müdahaleleri şeklinde de kullanabiliriz. Yine drive modları çok hoşuma gitti açıkçası. Bu drive modları SSL'in 4K modundan biraz daha farklı tınlıyor. Şunu da paylaşmadan geçmek istemem. SSL'in bu son dönemde piyasaya sürdüğü Rack serilerinde, örneğin Fusion, Bass Plus, Octo, Quad gibi cihazlarında potansların hiçbir tanesi analog sinyal yoluna dahil edilmemiş. Yani dijital kontrollü potanslar. Bu ne demek oluyor? Potanslardaki tolerans hataları sizin sinyalinize etki etmiyor. Bu bence kıymetli bir özellik. Yani bu cihazları dijital gibi düşünmeyin. Analog cihazlar, sinyal yolu analog fakat dijital kontrollü ve ayrıca üzerindeki potansların kademeli olması da recall etmek için, yani daha önce yaptığımız bir ayara geri dönmek için oldukça faydalı. Genel olarak SSL PureDrive Quad ve Octo'yu ben başarılı buldum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın ki daha fazla insana ulaştırabilelim. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi bekliyorum. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.